Dünya yok olmanın eşiğinde. İnsanlık gitmiş, yerine mutant hayvanlar hüküm sürüyor. Ama doğa da tehlikede. Hayat ağacı çürümeye başladı ve kaderi senin ellerinde. Yarı kedi, yarı rakun ama tam bir savaş ustası. Kung fu tarzı dövüşler, mutant yetenekler ve çılgın silah kombinasyonları. D N A'nı değiştirebilir, yeni mutasyonlarla özel güçler kazanabilirsin. Açık dünya keşfi, farklı kabileler ve seçimlerle şekillenen bir hikaye. Canlı renk paleti, devasa yaratıklar ve çizgi roman estetiğinde anlatım. Zeka gerektiren bulmacalar ve crafting sistemiyle derinlemesine oynanış. Biomutant çıkışında eleştiriler aldı ama zamanla değer kazandı. Özgün dünyası ve dövüş sistemiyle denemeye değer mi? Peki sen bu mutant macerayı oynadın mı, yoksa şimdi mi keşfediyorsun? Kanalıma abone ol, oyun dünyasını birlikte keşfedelim.